Arkadaşlar herkese selam. Hoş geldiniz tekrardan. Bugünkü videoda size Ultimus yedi ile ilgili, e, kullanacağımız takımları, hangi takımları kullanabiliriz, neler yapabiliriz bunlardan bahsedeceğim. Bunların oynanışlarını da göstereceğim size. İlk önce şu, e, Alpha Raid'im bir bitsin. Size hemen o takımları göstermeye geçeceğim bu videoda. E, iki tane alternatif takım var kafamda. Onları bir bahsedelim. Dizilişlerini açıklayayım önce. Size sinerjilerini göstereyim. Daha sonrasında da şey yapalım. E, beraber kombatta inc-, inceleyelim nasıl gidiyor. Şimdi direkt şuradan geri gideyim. İkinci zorlukta yapıyoruz bu arada Ultimus yediyi. Siz hangi zorlukta yapıyorsunuz bilmiyorum. Ben biraz nodlarımı yapmadım size göstereyim diye. Şuradan bir başlayalım. Benim Ultimus yedideki ana kadrom bu arkadaşlar. Thanos ve Ebony Maw'u kullanıyorum. Black Bolt ve Ultron burada. Healer olarak da Minerva'yı tercih ediyorum. Dizilişi de böyle kullanıyorum. Dizilişi bir şekilde daha olabilir. Tam ters çevirebilirsiniz. Yani Thanos'u bu tarafa koyabilirsiniz Ultron'un olduğu yere tank olması için. Ebony Maw'u ona yakın koyun. Daha sonra Minerva'yı buraya işte Black Bolt sabit kalsın. Black Bolt'la Ultron da değişebilir. Şuraya geldikten sonra ona göre bir dizim yaparsınız ama tanklayacak adamları, e, köşelere koyarsanız faydanıza biliyorsunuz zaten.
Üniversite mesleki bilgilerine sahip olması gereken temel unsurlar var.
Hemen giriyorum.
Birisi bilişim teknolojilerini çok
İkinci zorlukta Ultimus yediyi nasıl yapıyoruz?
pandemi dönemi bizi hepimiz gösterdi.
Skill'ler nasıl dönüyor? E, bu takımımızla ilerleyebildiğimiz kadar bir ilerleyelim.
E, konuşmalarını e, ikinci e, şekilde
E, bitmese bile son takım başka bir takım göstereceğim size. O da Symbiote, e, bazlı bir takım olacak zaten.
dönem artık disiplinler arası çalışma dönemi. Yani siz bir e, meslek alanındayken meslek alanı diğer söylediğini anlayabilecek seviyede olmanız.
Evet, şimdi, e, notların zaten rehberleri var biliyorsunuz. Hangilerini önce öldürmeniz gerektiğini falan. İstediğinizi yapabilirsiniz. Bazıları burada Miss Marvel'ı önce öldürüyor. Bazıları Hawkeye'yi.
Dal ve çift dal programları.
Ben Miss Marvel'dan gideceğim. Çünkü kendini heal'liyor.
Bizim ayrıca birisi ki üniversite mezununun sahip olması gereken özelliklerden birisi kişiler bireysel çalışma yeteneğine sahip olmaları lazım.
Heal'lemesine fırsat bırakmak istemiyorum. Ee, burada normal düz skin'i kullanalım.
Ancak takım çalışması yeteneği.
Minionlarını çıkarana kadar.
Biz derslerimizde hem bireysel çalışma hem de projelerde takım çalışması durumundayız ve bunu da bilerek yapıyoruz.
Ultron. Ulti atabiliriz ama şu an gerek yok. Bir Miss Marvel'ı bir dışarı alalım. Ondan sonra bakacağız. Şimdi öncelikle Ebony Maw'da şimdi bir heal var, bir de armor skill'i var biliyorsunuz ki. Heal'ını tabii ki çok acil durumlarda atabilirsiniz ama öncelikli bir armor sağlamak. Şu an Thanos'un canı çok olmasına rağmen armor atacağım. Çünkü Minerva gerekirse geri kaldırır. Ve karşı tarafa da ataklarını düşürür. Thanos zaten gerçekten iyi bir tank. Kolay kolay ölmeyecektir ki ultisiyle birazdan canını dolduracak kendisi. Bayağı bir doldurdu. Hawkeye'yi bir dışarı alalım. Zaten bir tane daha Hawkeye var başımızda gördüğünüz gibi.
Hmm, tekrar Hawkeye gideceğim. Şu defense up'larını, şunları bir ters çevirelim. Şunları bir gönderelim. Bir heal atalım Ebony Maw'la. Aynı zamanda ne yapıyor? Slow da atıyor bütün takıma. Bu işimize gelecek. Yine Hawkeye gideceğim. Bu Hawkeye'nin neden gittiğimi biliyorsunuz. Olumlu buff'larımı silmesin diye. Bir de e, bana körlük atmasın diye, blind atmasın diye yani. Ulti atabilirim artık. Defansları yok çünkü. Ölecek ölür. Şimdi fight'ların sonuna geldiğiniz zaman da hala böyle e, ultileri, e, özel skill'lerini kullanmayı bırakın. Çünkü e, biliyorsunuz ki bir sonraki noda başladığımızda onlar bize yine lazım olacak. Onun için şimdi üç kişi mi kaldı? üç kişi kaldıysa abi artık yavaş yavaş hani basic ataklarla sadece bunları öldürmenin zamanı geldi. Zaten takım bayağı sert bir takım, kırılgan bir takım değil, dayanıyor yani. Onun için sıkıntı yok. Basic atak devam ediyorum görüyorsunuz sadece. Black Bolt zaten destek veriyor. Bitti. Black Bolt olmayanlar olabilir elinizde ama biliyorsunuz yakında Black Bolt eventi geliyor. Onu da Black Bolt'u açıp upgrade etmek sizin yararınız olur. Bu takımı oluşturmanız için. Ebony Maw yoksa eğer Ebony Maw'sız başka bir takım daha tavsiye edebilirim. Bir not daha gidelim bu takımla. Bu takımı oluşturabilen arkadaşlar için. Biraz daha e, kaliteli bir rehber olsun. Çünkü notlar biliyorsunuz gittikçe zorlaşıyor. Evet, şimdi bu notta da arkadaşlar bu nodun en büyük belası burada gördüğünüz Shield Trooper'lar. Bunlar sürekli başka birine daldığınız zaman size otomatik atak veriyor. Onun için öncelikle bunları temizlemeniz lazım. Biliyorum Nick Fury bela. Nick Fury'yi de almamız lazım ama önce Shield Trooper, sonra Nick Fury. Bunu ben zorluk ikide kullanıyorum ama bunu bütün zorluklarda kullanabilirsiniz. Yani bu zorluk üçte, dörtte, beşte yapan varsa bilmiyorum. Zor bayağı yapmak ama e, zorluk bir ikide neyse hepsinde kullanabilirsiniz. Sadece üzerine koyduğunuz itemlar, gear seviyesi falan değişecektir illaki. Otomatiğe bile koysam oynayacak bir takım. Ba- çok arada sırada yani otomatiğe koyarsam takılıyorlar bazen. Onun dışında ben hiç sorun yaşamıyorum kısacası. Heal atmama gerek yok şu an. Defans atalım. Tam zamanda attık Crossbones patlamadan önce.
Hmm. Şu Kaptan Amerika'yı alalım. Şimdi ama Trooper ve Nick Fury peşinden gideceğim. Bir heal atacağım. Bu heal'dan daha çok, yani kendimi heal'lemekten daha çok karşı tarafa kanama efekti atmak için attım bunu. Ne olsa tekrar dolacaktır. Ona güvendiğim için attım. Takımın durumu çünkü iyi, görüyorsunuz. Ultron'un minyonlarını çıkaralım. Shield Trooper arkadaş çok zorladı ya. Yeter artık. Şunu bir alalım ya. Neymiş? Crossbones Taunt aldı bu sefer de. Crossbones alacağız. Çok bir şey kalmadı. Crossbones'u bir ultileyelim Black Bolt'la. Zaten görüyorsunuz bayağı bir temizliyor. Evet, şimdi bu ikinci safhasında burada da bir sıkıntı yaşayabiliyoruz. Bir defansa girelim. Defans olsun yine. Thanos'ta defans yoktu. Önce yine Trooper'a gidiyorum arkadaşlar. Taunt alalım hemen Thanos'un üzerine. Thanos'u tanklatmanız çok önemli. Diğerleri damage yemesin. Ona özen gösterin. Thanos'u tanklattırıyoruz. Görüyorsunuz. Zaten çok fazla aman aman taktik yapmanıza da gerek yok. Herkesin yapması gereken şey belli. Siz hasarı olabildiğince Thanos'un üzerine alırsanız takım kolay kolay yatmıyor. Her yerde kullanabilirsiniz. Sadece boss notlarında o da bir ikide gider, üçte dörtte belki gitmez. Onlarda da ne yapıyoruz? Bazı Legendary Hero'larımız var. Phoenix'tir vesairedir. Onlarla bu takımı destekliyoruz. Ne yapıyorum ben? Ultron'u çıkarıyorum, yerine Phoenix koyuyorum fa-, falan. Onu da gösterebilirsem göstereceğim zaten size. Şu nodumuzu da bitirelim. Evet. Bu takım böyle böyle hepsini alıyor arkadaşlar. Yani hiçbir sorun yaşamadan, bir yerde takılmadan devam. Şimdi şuraya geçtiğimde takımı değiştireyim diyorum. Burada yaptığım takımı da şöyle göstereyim. Ee, bundan tamamen ikinci takım olarak kullanıyorum. Yani bundan bağımsız. O yüzden Ebony Maw ve Minerva'yı çıkarıyorum. Yerlerine Hela ve Invisible Woman koyuyorum. Ultron, e, Black Bolt ve şeyi de Thanos'u da çıkarıyorum. Symbiote Spider-Man, Carnage. Şimdi, e, bunun da mantalitesini anlatacağım size de. Öncelikle buraya bir tane healer daha lazım gördüğünüz gibi. İsterseniz yine Minerva'yı kullanın. Eğer ölmediyse vesaire ise. Ama orada kullanıyorsanız Minerva'yı ellemeyin. Shuri kullanın burada da. Shuri de iyidir. Shuri de healer yani. Biz Shuri ile kullanalım. Bağımsız olsun takım. Görelim nasıl olacak. Bu arada eğer, e, diyorsanız ki Carnage yerine Venom kullanabilir miyiz? O da olur tabii ki.
Ses deneyimi ve aktif engelli özel ve Huawei Türkiye'de.
Benim Vino-, Venom'um, e, Carnage kadar gelişmiş olmadığı için şey yapıyorum.
Kulak içi kapalı tasarımıyla yeni
E, Carnage'ı kullanıyorum arkadaşlar.
Şimdi bu takımdaki mantıkla Shuri defansımızı basacak. Aynı zamanda heal'ımızı basacak. Onun dışında Symbiote Spider-Man ve Carnage'ın yarattığı olumsuz efektleri şurada göreceksiniz şimdi. Hepsini şey yapıyorum. Ee, Vision'ın ismini unuttum. Vision'ın üzerine toplayacağım şimdi olumsuz efektlerin hepsini. Sonra Hela ile bunları bütün takıma dağıtacağız. Hela'ya sıra geliyor zaten, görüyorsunuz. Basıyorum Hela'nın ultisini, bütün takıma kanama efekti gitti arkadaşlar. Hepsinde kanama efekti ve heal block var. Bir de kalkan atalım üzerimize ki Invisible Woman'la artık ölmeyelim. Bu takımın da ana mekaniği budur. Sonra bunları tekrarlayacağız olabildiğince. Artık Carnage'la olumsuz efektleri bundan alıp buna yaymalar. İşte şu an için stun'ı kullanmama gerek yok. Star-Lord'un ve Iron Man'in defansını düşürmeler gibi gibi. Bakalım nerelere gideceğiz. Buradan devam edelim. Tabi arada Hulk var. Hulk siliyor kendi olumsuz efektlerini ama sıkıntı yok. Halledeceğiz. Sadece ona bir heal, heal block atayım şu an. Defans down'la da indirebilirsek indirelim. Artık taunt almasın. Şöyle öldüreyim onu. Bir tane daha geldi. Sıkıntı yok. Şu War Machine ve Hmm, şimdi Ee, arkadaşlar dikkat etseniz Doctor Strange geldi. Doctor Strange ölenleri de kaldırabiliyor ve sizin takımınızın olumlu buff'larının hepsini silebiliyor. O yüzden bu birinci targetimiz. Bu Doctor Strange'i bir şekilde öldüreceğiz. Yani skill'ler açıldı gördüğünüz gibi. Ben burada hemen stunlayıp onun bir şeyler yapmasını engelleyeceğim. Kanama efekti de attım üzerine. Artık öldü gibi bir şey yani. Bir şey yapmaya gerek yok. Diğerlerine odaklanabilirim. O fazladan vurduğum yani alan damage'leri zaten ölecektir. Onun için <clears throat> onu odağımı da kaybettim şu an. Onunla ilgilenmiyorum yani, kısacası öyle söyleyeyim. Tekrar defansımızı atalım Shuri ile. Doctor Strange stun'dan çıktı. Hemen onu aldım. Tekrar kanama efekti attım. Birazdan bunu e, Carnage'la tekrar yayacağım. Hulk üzerine çekmese yayacaktım tabii ama çektiği için yayamıyorum. Fark etmez. Heal block yayalım. Bir tane Disrupt atalım ki bir daha tank taunt alamasın.
Biraz heal atarsak iyi olacak şimdi bundan sonra. Şu slow'u yayalım. Yavaşlasınlar. Diyecektim. Vision tankladı. Hemen heal'leyelim Shuri ile. Vision defansını düşüreceğim. Şimdi bu ultisini mesela geldi Hela'nın. Kullansam hepsi ölecek ama kullanmıyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü bir sonraki noda saklamamız lazım. Aynı hareketimizi. Bu arada yanlış daldım demin. Hızlıca dalayım diye. Sıkıntı yok. Zaten bir tane kaldığı için. Onu da halledeceğiz. Bundan sonra skill'leri kullanmadan geçiyorum. Artık e, Shuri'nin defansını bile kullanmıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu takımı da almış oldum. Şimdi devam edeceğim. Bir sonraki nodu tekrar bu takımla alalım. Önemli olan zaten nottan noda geçişte. Yani bir notta bir nottan bir noda geçerken sizin bazı skill'leriniz cooldown'a giriyor. Bunu ne kadar efektif şekilde bu takım yansıtıyor, bunu da görmek önemli. Devam ediyorum o yüzden. Direkt aynı takım. İsterseniz burada tamamen keyfe keder arkadaşlar. İsterseniz Hela'nızı heal'leyin fazla varsa. Ben de var, ben heal'liyorum. Zaten sürekli geliyor. Çok kullanmıyorum da. Ölmesin diye. Çünkü bozuyor bazen. Ee, yani diyelim karşı takımda ilk atak şansı oluyor. Size pat diye vurabiliyor. Onun için ölmesin şimdi Hela'mız. Videomuzu da çekiyoruz. Gerek yok öyle bir kazayla karşılaşmaya. Ama yaptığım her şey aynı olacak. Önce şimdi Shuri ile defansımızı güçlendireceğiz. Daha sonra kanama efekti. Zaten Drax'a taunt. Drax'a bütün her şeyi toplayın. Drax'a bütün kanama efektlerini. Şu biraz daha arttıralım kanama efektlerini şöyle. Hela'nın ultisi duruyordu. Öncekinden saklamıştık hatırlıyorsunuz. Vuruyorum abi bam diye. Herkes artık zaten burası öldü. on beş tane vardı. Burada yedi tane vardı. yedisi öldü. Diğer yarısı kaldı. Bu takım da böyle. Bu mekaniği oturtursanız eğer hiçbir sıkıntı çıkacağını zannetmiyorum. Yani bununla da baştan sona kadar gidebilirsiniz. Şu Drax'ı bir aradan bir çıkaralım. Drax bazen çok sinir bozucu olabiliyor. Özellikle çok güçlüyse. Güzel. Hemen Gamora'yı alalım. Yüksek heal'ı var. Şimdi, e, şu negatif efektlerden kalanlardan birini öldürmek istemiyorum ki diğerlerine yayayım. Buna, e, yarayacaktır yani. Ama şu Kaptan Amerika'ya da bir ne-, negatif efekt koyalım. Bunlar ölürse onu kullansın.
Şimdi Symbiote Spider-Man'in de ultisi geldi. Bunun ultisini şöyle kullanın arkadaşlar. Eğer karşı tarafta böyle evasion olan, yani kaçınması olan bir hero varsa, bir karakter varsa onu kullanın. Çünkü bu atak hem bloklanamıyor hem de, e, kaçınılamıyor yani. Mutlaka vurması gerekiyor. İzleyelim. Kaçamadı. Gördüğünüz gibi. Bundan sonra rahat rahat oynayabilirsiniz. Yine efektleri, negatif efektleri birbirine yaya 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 oynuyoruz. Symbiote Spider-Man zaten biliyorsunuz çok güçlü. Herkes de varsa direkt tavsiye ediyorum. Sonuna kadar kasın. Disrupt attım. Kaptan Amerika'ya taunt almasın. Spider-Man'le devam edeceğim. O da zaten öldü bunlar, görüyorsunuz yani. Artık daha fazla vurup da zaman kaybetmeye ihti-, ihtiyacım yok ona. Stunlı karaktere de vurabilecekken vuralım. Kaçınamasın. Artık bunlar ölebilir. Bir sonraki şeye geçebiliriz biz. Wave'e. Artık bunlardan sonra da ne kadar kalır bilmiyorum da. Şurası tehlikeli. Şu an Carnage'ım ölebilir. Carnage ölmesin diye onu tutmaya çalışacağım. Onu seçmesi çok kötü oldu. Neyse ki şu simbiyot gücünden birazcık heal alırsa, ki aldı, o biraz toparlayacaktır bizi. Bir de Shuri ona deflect atıyor. Biraz daha heal geldi. Güzel. Burada da acil durum şeyi. Invisible Woman'la hemen bunu saklayalım. Böylece karakterlerimiz ölmesin. Kaptan Amerika'yı yine Blading'e attım. Artık ultisini kullanmayacağım simbiyotun. Çünkü bundan sonra boss node'u var biliyorum. Boss node'una hazırlayacağım onu. Heal atalım bir. Iron Fist'i bir alabilirsek alalım bakalım. Iron Fist şu an daha öncelikli. Çünkü heal atıyor karakter. Bunun şeyi gitsin. <clears throat> Yani skill'lerinizi harcamadığınız sürece arkadaşlar bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Hızlıca bitirelim bunu da. Çok fazla dodge attılar. Sabahtan beri yani vurduğum her şey dodge yani. Sanırsın Spider-Man oldu yani. Daredevil. Tamam, bu da gitti. Şunu da aldık mı? Tamamdır. Evet. Şimdi normal notlarımız bitti. Bu iki takımda alternatif olarak kullanabilirsiniz. Aradan bir iki tane zaten hero'ların mantıklarına göre değiştirseniz bile aynı mantıkta hero'lar ekleyerek bunları devam edebilirsiniz. Şimdi geldik boss node'a.
Boss node'u da deneyelim bakalım. Alabilecek, direkt bunu, e, üçüncü boss olduğu için bunu direkt alabilecek bir takımım şu an yok. Bazen e, şans da yanımda olursa alıyorum aslında. Onun için deneyeceğiz. Ne kadarını alabileceğiz göreceğiz. Sonra enerjim kalmıyor zaten. En azından size nasıl bir takım yaptığımı göstereyim bunun için. Şimdi launch diyeyim. Bu aynı takımı kullanabilirim ama bu takımda değiştirmem gereken bir şey var. O da şu Invisible Woman'ı çıkarıp yerine Phoenix koymak. Ee, bunun dışında ilk takıma da gidebilirdim. İlk takıma da gidersem ilk takımda da aynı şeyleri yapacağım abi. Orada da e, Ultron'u çıkarıp yerine Phoenix koyacağım. Ama diğer takım zaten çalıştığı için ben bu takımı bir harcayayım. Ölürse eğer diğer takımı, Minerva'lı takımı otomatik getirip adapte ederim diyorum. Bu takımla bir deneyelim bakalım ne oluyor. Orada simbiyotlar çok güçlü arkadaşlar. Elinizde simbiyotlar varsa eğer kasmaya çalışın. Yani Dark Dimension üçteyseniz de tavsiye ediyorum. Dark Dimension üç için biliyorsunuz son dört nodu City nodu. Yani City Hero'ları sadece geçerli oluyor. Onlar için de sadece bizim Symbiote Spider-Man işe yarayacak yani. O yüzden ben şu an kasıyorum. Şu an şeye dalması çok kötü oldu. Bir defans basalım. Bu node gerçekten zor arkadaşlar. Yani burada Ronan öncelikli. Ronan negatif efektleri de siliyor. Dalalım bakalım ne olacak. Skill'lerin gelmesi çok önemli. Stun olarak da Doctor Strange'ı stunlayacağım. Phoenix'i hemen öldürmemiz lazım. Negatif efekt yayabilirim şu an ama onu yaymayacağım şu an daha. Kanama efekti yok çünkü. Disrupt atalım şeye. Ronan zaten temizleyecek. Şimdi yayabilirim. Şeyden sonra. Şimdi bunun kanama efekti ve defans down'u birleştirdik. Bir heal atsın Shuri. Yaymaya da çok gerek kalmadı. Şu an ölecek. Ölecek kıvama geldi. Magneto çok önemli. Şimdi defans down şurada üç tane var görüyorsunuz. Şunu hepsine yayıyorum. Magneto'yu hemen almam lazım ama daha öncesinde Ronan almam lazım. Çünkü Ronan bunları temizleyip şey yapabiliyor. Takım arkadaşlarını güçlendirebiliyor. Hiç gerek yok. Şimdi de Magneto'ya yöneliyorum hemen. Magneto bize blind atarsa çünkü o bizim takımın yarısını öldürür. Yani blind atması değil de blind attıktan sonrası bizi öldürür yani. Defans basalım Shuri ile. Evet, blind attı. En azından ama defansımız olduğu için artık o kadar etki etmedi. Magneto neredeyse öldü sayılır. Yine de ama sıkıntımız büyük görüyorsunuz. Phoenix'i öldürecekler gibi.
Hmm. Defans down yayalım bakalım. Symbiote Spider-Man'in ultisi tam zamanda yetişti. Biliyorsunuz bu bloklanamıyor da kaçınılmaz da oluyor. Ve e, blind olması, yani üzerinde kör olması bile hiçbir şey fark etmeyecek. Vuruyoruz. Phoenix'im gitmeden bir atak verebilse iyiydi. Çok yüklendiler üstüne. Almaya çalışacağım ama tek atmaya çalışacağım noda. Becerebilirsem eğer. Çok vuruyorlar gördüğünüz gibi de. Maalesef. Ama bayağı yıprattık yani boss modunu. Hatta size şöyle de bir güzellik yapacağım videoda. Bu boss modunu bitireceğim arkadaşlar. Diğer takımımızla. Artık bu boss nodu alınmış seviyede. Bu boss nodunu almanız demek zaten Ultimus yedide şey yapmanız demek. Biliyorsunuz yüzde altmış yapmanız demek. Şimdi ben bir enerji basayım. Size göstermek için. Hemen diğer takımıma gideyim arkadaşlar. Bu takımımızla beraber son darbeyi vuralım artık. Bitirelim bu nodu. Yine ölüyormuşuz. E, mümkün tabii yani. Bazen sin-, çok sinir bozucu olabiliyorlar. Tam kilit elemanınız bir anda aradan çıkıveriyor. Siz de yaşamışsınızdır illaki. Her gün yaptığınız şeyi, e, işte on kere yaparsınız dokuzunda olur, birinde olmayabilir. Bu da oyunun şeyi diyeyim, bize verdiği heyecan, güzellik. Ultron direkt öldü gördünüz. Hemen şeyle bir taunt alalım. Thanos'la. Ultron da öldü orada gördüm. Hemen kaldıracağım o yüzden Minerva'yla. Hemen defans bastık. Minionlarını çıkaralım Ultron'un. Black Bolt tek atsın. Atamadı. Yani normalde on kere tek atacağı Hero'ya bugün atamıyor mesela, görüyorsunuz. İnanılmaz yani. Hemen heal atalım. Şunlar ölsün. Biraz da takım toparlanmış olsun. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Bu nodu geçtikten sonra da bitişine kadar, yani Ultimus yedinin son boss'una bitene kadar bu takım yine devam edebiliyor arkadaşlar. Onun için sorun yok. Bu takımlardan birini bu boss nodunda harcamanız zaten muhtemel. Siz harcamasanız yanınızda gelen arkadaş harcıyor. Tek takımla tek atmak gerçekten zor bu noda yani. O yüzden bir tanesini feda edip diğerini öyle devam edeceksiniz. Sağlam yani. Özellikle zorluğu arttırdıysanız Ultimus yedide baya baya zorluyor. Bir heal atalım. Juggernaut şarj atınca ölmemeye çalışacağım çünkü.
Şöyle Thanos'a doğru şarj şey alayım da şarjlıyorum. Taunt alayım da bari bu gidecekse bu tarafa doğru gitsin. Bizi de öldürmesin durduk yere. Tekrar defans alacağım. Artık bu, bundan sonra basic attack. Basic attack'la bitireceğim. Noktalayacağım yani. Başka bir şey atmayacağım artık. Ölmeyiz diye düşünüyorum çünkü. Ama o yine bir şarj atacak gibi hissediyorum nedense. At, attırmadan bitirdik. Güzel. Doctor Strange. Hemen birini kaldırmasın diye. Güzel, kaldıramadı. Şununla da bitiriyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Ultimus yedi takımlarımı gösterdim bugün size. Hangileriyle ilerliyorum, hangi skill'lerini kullanıyorum, hangi sinerjilerini kullanıyorum bunu gördünüz. Siz de e, yaptığınız Ultimus yedi zorluklarını, bunlarda kullandığınız takımları, farklı önerileriniz varsa bunları hepsini yorumlarda belirtin lütfen. Kanalımızın aboneleri artıyor. Bunu görmek güzel ama şunu da biliyorum ki çok fazla e, izleyen var aslında ama abone olmayan kişiler izliyor. E, abone olursanız da sevinirim. Kanalı, kanalın büyümesine destek olursanız sevinirim. E, kafamda farklı projeler de var. Sadece bu oyunda kalmayacak bu kanal. Daha da büyüyeceğiz. Diğer Marvel oyunları olsun, e, diğer mobil oyunlar olsun büyüyeceğiz. Onun için siz de destek verirseniz sevinirim. Hepinizi öpüyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Sağ olun izlediğiniz için.